Ee, şimdi arkadaşlar e, Yumurtalık Belediyesi bugün bir duyuru yayınlamış. Şimdi bu duyuruyu yayınlıyor ve bütün belediye çalışanlarına da baskı uyguluyor. Diyor ki bizim yaptığımız bu sosyal medyadan duyuruyu herkes yayınlayacak, yayınlamayanın işine son veririz diyor. Bakın Yumurtalık Belediyesi'nden aradılar ve işimize son vermeyle tehdit ederek e, herkesin düşünce özgürlüğü var. Hani siz C H P'li olarak düşünce özgürlüğü var diyordunuz. Hak, hukuk, adalet diyordunuz. Hak, hukuk, adalet anlayışınız bu mu? E, belediye çalışanlarına baskı yapmak mı? Adam paylaşmak istemiyor belki. Zoraki arkadaşlar işten çıkarız diye tehdit edilerek e, insanlara paylaşımlarının paylaşmaları gerektiğini e, zoraki e, baskıyla yaptırıyorlar. Oldu mu bu? Bir de çıkmışsın orada konuşuyorsun. Konuştuğunla yaptığın iş birbirine uyuyor mu? Hadi kamuoyuna duyuru yapıyorsun. Bir de bana bir sürü hakaret ediyorsunuz belediye olarak. Biliyorum bu yayını hazırlayan Sezer Katkay. Sezer Katkay artık kendine gel. Kendine gel, haddini aştın artık. Gerçekten haddinizi aştınız. Diyorsunuz ki yaptığı yayın, ya, söyledikleri yalan diyorsunuz. Kardeşim Perşembe günü öğleden sonra e, belediyenin girişinde senin Güney Yıldızı diye şirket kurdunuz belediyeye. Bira satış büfeleri anlaştınız Efes Pilsen'le. Bu firmaya bakan belediyenin şirketinin başına senin gibi şoförü de getirdiler. Seni müdür yaptılar, yetkili kıldılar. Belediye başkanının ortağı olduğun için, iş ortağı olduğun için. Bunu herkes biliyor. Yalan mı söylüyoruz şimdi arkadaşlar? Herkes dinlesin beni Yumurtalık'ta. Bu adam senin belediye başkanı olmadan önce iş ortağın mıydı? Ortağındı. Sonra şoförün müydü? Şoföründü. Bu adam Mersin'den bar çalıştırıp orada beni kurşunladılar, iş yerimi taradılar deyip kaçarak geldiği yer Yumurtalık mı? Yumurtalık. Sana sığındığı doğru mu? Doğru. Bu adamla sen ne çeviriyorsun? Tekrar soruyorum. Ne çeviriyorsun Erdinç Altıok? Ben asla yalan söylemiyorum. Belediyenin içerisinde Perşembe günü öğleden sonra arkadaşlar arbede oldu mu olmadı mı? Aç kameranı. Hadi bana yalan diyorsun, yalancı diyorsun, ee, iftira atıyorsun diyorsun. Sayın Erdinç Altıok, ee, sen burada yayınlamışsın. Yalanı en güzel C H P biliyor bak, aylardır günlerdir görüyoruz. En güzel yalanı sizler söylüyorsunuz. Ben yalan söylemem kardeşim. Ben teyit etmediğim hiçbir şeyi konuşmam buradan. Bunu kafanın içine iyi sok. Millete vay dedikodu, vay iftira atıyor, vay yalan söylüyor demeyin. Buradan sesleniyorum. Yumurtalık C H P'li Belediye Başkanı Erdinç Altıok.
Ve Sezer Katkay, buradan sesleniyorum size. Siz diyorsunuz ki Emine Koçak yalan söylüyor, iftira atıyor diyorsunuz. Bana orada hakaret ediyorsunuz. Arkadaşlar Perşembe günü öğleden sonra Yumurtalık Belediyesi'nin önünde, içinde, kameraların önünde e, arbede yaşanıyor. Bu danışmanın muhasebecisi Özden e, Sezer Katkay'ın korumasının e, bıçaklıyor. Tekrar ediyorum, bıçaklıyor ve basına şeye duyurmuyorlar. Emniyete duyurmuyorlar. Örtbas ettiniz. Çocuğun adı ne? Onu da söyleyelim. Koruman, özel koruman. Adı Emirhan. Emirhan'ın pantolunda bıçak e, bıçakla kesildiği söylenmiş. Az önce arkadaşlar Emirhan diğer arkadaşını anlatıyor bakın. Diyor ki bıçağı çekti, sustalı bıçak diyor bakın, normal bir bıçak değil. Ee, bu belediye başkanının muhasebecisi, belediyenin şirketteki muhasebeci Özden bıçak, sustalı bıçağı çekti diyor kadın. Anlatıyor orada çalışanlar. Ve aynı zamanda erkek personelinizde. Çekti diyor, böyle e, tak diye düğmeye bastı açtı diyor. Kendi personeliniz söylüyor. Ve Emirhan'ın korumalığını yaptığı, Emirhan'ın bacağına e, sal, bıçağı salladığını ve pantolonun kesildiği söyleniyor. Pantol kesildiyse bacağında kesilmiştir kardeşim. Ama hafif yaralısındır, onu bilemem. Yani çizilmiştir, az bir şey kesilmiştir. Bilemiyorum. Halen bana yalan söylüyorsun deme. Erdinç Altıok iftira atıyor deme. Bana ileri geri laflar söyleme. Basına duyuruymuş. Bir de, bir de bütün personeli zorluyorsun. Bakın bu C H P'li belediye başkanı olayı örtbas etmeye çalışıyor ve herkesi susturuyor. Ve diyor ya kamuoyuna duyuru diyor. Emine Koçak yalan söylüyor, iftira atıyor diyor. Bunu da diyor her yerde herkes yayınlayacak. Sosyal medyasında yayınlamayanı işten çıkarız diye tehdit ediyorsunuz. Halen tehdit ediyorsunuz. Halen insanları tehdit ediyorsunuz. Utanma yok sizde. Ar yok, ahlak yok sizde. Sonra da çıkıyorsunuz Emine Koçak yalan söyledi diyorsunuz. Kardeşim, kameran var mı? Ben buradan Yumurtalık Emniyet Güçlerine sesleniyorum. Emniyet amirime sesleniyorum. Yumurtalık Belediyesi'nde Perşembe günü öğleden sonra birbirlerine saldırı olmuştur.
Saat on bir ile bir arası.
Öğleden sonra dediler.
İşte.
Bir, bir mi dediler?
on bir ile bir arası.
Bilemem. Öğleden sonra dediler. Öğleden sonra yanında İlayda Duran da var. Ve birçok kişi var. Bütün personeller şahit arkadaşlar. Memurlar da şahit. Memurlar da şahit. Herkes şahit. Arbede yaşanıyor ve bu belediyenin şirketinin müdürü Özden isimli şahıs sustalı bıçakla çocuğun bacağına bıçak sallıyor. Korumasına. Ha bizde Adana'nın köylerinde bir laf vardır. Bizim yörüklerin bir lafı var. İt iti dalamaz diye. Şimdi niye birbirinizi örtbas ediyorsunuz olayları? Niye insanları halen tehdit ediyorsunuz belediye çalışanlarını?
Sizde hiç ahlak yok mu ya? Bir de çıkıyorsunuz. Diyorsunuz ki Emine Koçak yalan söylüyor. Aç kameranı. Aç kameranı. Kamerayı açacaksın. Kesmeyeceksin orayı. Kesmeyeceksin. Emniyet güçlerine sesleniyorum buradan. Yumurtalık Emniyet Amirimize. Bakın kamera kayıtlarına gidin bakın. Kesecekler, kopyalayacaklar mı bakalım. Hadi adamsanız hadi. Ben yüreğimle konuşuyorum. Adamsan o kamera kaydını çıkaracaksın. Ama kesmeyeceksin. Hiçbir yeriyle oynamayacaksın kamera kaydıyla. Bıçaklı saldırı oldu mu olmadı mı? Açıklayacaksınız. Ben sözümün arkasındayım. En az yirmi kişiyle görüştüm. En az yirmi kişi dedi ki evet bıçaklı saldırı oldu dediler. Belediyenin içerisinde birbirlerini bıçaklamış C H P'liler. Arkadaşlar özel korumanın belinde silah. Sezer Katkay'ın belinde silah. Muhasebecisinin adına silah. Bu muhasebecinin kardeşi de orada korumalık yapıyor. Enteresan olan o. Yeğeni mi kardeşi mi? Bu kadar koruma neden bu kadar feda ile geziyorsun? Ben buradan sesleniyorum. Bakın sen belediye başkanı da değilsin. Hadi belediye başkanı olsun anlarız. Sezer Katkay sen neden korumayla geziyorsun? Neden korkuyorsun? Çünkü sen Mersin'de iki sene önce seni kurşunladılar. Kaçarak geldin bize ilçemize. Belediye başkanı seni aldı yanına. Yumurtalık Belediyesi'ne sığındın. Ondan sonra ortak iş yapıyorsun. Senin Mardinli Ali ile ne işin var? Organize sanayide arkadaşlar Adana'da şirketler kuruyor bu adam. C H P'nin belediyesine bakın neler oluyor. Neler oluyor? Ya sen kendi ağzınla anlatmadın mı sarhoşken bana? Bende var. Ağzınla anlatmadın mı? Söyledin. Şimdi çıkmış duyuru yazıyor. Bak bak. Neyin duyurusu? Milleti kandırıyorsunuz. Bu C H P'lileri görüyoruz günlerdir işte. Yalanlar havada uçuyor. En güzel yalanı siz bilirsiniz. Ben asla yalan söylemem. İnançlı insan yalan söylemez. Allah korkusu olan insan yalan söylemez. Kur'an okuyan insan yalan söylemez. Alnı secdeye gelen insan yalan söylemez. Benim dinim böyle öğretiyor. Benim anam babam bize böyle öğretti. Sizi bilemem. Sizi görüyoruz biz. Madem sen hak, hukuk, adaletten bahsediyorsunuz, çığırtkanlık yapıyorsunuz. Yumurtalık C H P'li belediyesi işçilere baskı uygulayıp duyuruyu herkes yayınlayacak ve arkadaşlar paylaşımı yapmayanları işten çıkaracağız diyor. Sen kimsin ya? Yeter artık, yeter. Bakın iki gün önce Erişmen sitesinin önündeki betonarme olan yeri yıktınız. Tamam anladık, yıktın. Yıktın, yeşil alan olan yer, halka açık olan yer, halk kendi e, imkanlarıyla yapmış site sakinleri. Yıktın orayı. Pekala diğer sitelerin önünü niye yıkmıyorsun? Neden? Soruyorum ya. Neden yıkmıyorsun? Madem herkese eşit davranılacak, diğer sitelerin önündeki kamelyaları da yıkacaksın. Yıkamazsın. Çünkü senin Turgut Erişmen'le e, hesabın var. Kin besliyorsun. Kinle besleniyorsun. Nefretle besleniyorsunuz.
Bu kadar olmaz ya. Emine Koçak'a vuralım, yıpratalım, her hakareti yapalım, davalar açalım. Bıktım usandım. Arkadaşlar elli defa ben savcıya şeye ifade verdim. Verseniz ne oluyor ki? Verseniz ne olacak? Ben doğruyu söylüyorum, doğruyu. Ben yalan söylemiyorum. Buradan tekrar emniyet amirimize ve Yumurtalık savcısını göreve davet ediyorum. Perşembe günü öğleden sonra belediyenin içerisinde arbede yaşanmış, sustalı bıçaklar ve silahlar çekilmiştir. Herkes de biliyor bunu. Neden örtbas ediyorsunuz? Neden? Ayıp ya. Beni de depeme attırdınız ya. Yeter ya. Arkadaşlar ben asla yalan söylemem. Bakın yirmi kişi aradı beni. Kamera kayıtlarını çıkar. Çıkar. Ama kamera kaydıyla oynama. Eğer insansan kim yalan söylüyor göreceğiz. Hadi belediyenin önünde, kameraların önünde oldu bu olay. Neden siliyorsunuz kamera kayıtlarını? Sayın Emniyet Amirim, kamera kayıtlarıyla oynanmış mı, silinmiş mi? Lütfen gidin kontrol edin. Bunlar mafya mı? Çete mi? Belediyenin içinde insanlara baskı uyguluyorlar. Sayın devlet büyüklerim, buradan sesleniyorum. Yumurtalık C H P'li belediyesinde neler oluyor? Neler oluyor? Bıçaklar çekiliyor ve bütün çalışanlara baskılar uygulanıyor, tehditler ediliyor. Bu nedir ya? Bu Sezer Katka kim, bir araştırın ya. Önüne geleni tehdit ediyor. Geçen sene arkadaşlar bakın ilk belediyeyi aldılar. Bizim o e, Güvel, Güvenoğlu muydu o? E, Mehmet Güven miydi? Bu şey var. Kahveci. Mehmet abinin oğlu. Çocuğa silah çekmedin mi? Çektin. Herkesten rüşvet istemedin mi? İstedin. Marin Otel Özcan. Kaç lira aldılar senden? Anlatsana kardeşim. Şeyden dolayı. Bu şezlonglardan dolayı. Ee, Halil Avcı. Bulut İnşaat. Söylesenize kardeşim çıkıp. Nazan Ateş. Nazan çıksana. Anlatsanıza. Hepinizden ne kadar aldılar? Açıklayın. Yüreğiniz yok mu? Hiçbir yüreğiniz yok. Sırf otelde iş olsun, işte benim dükkanımda iş olsun, restoranımda iş olsun. Aman benim inşaat firmama onay vermez, ruhsat vermez diye korkunuzdan siz bunlarla yapıyorsunuz. Bunlarla uğraşıyorsunuz. Yeter ya. Halen çıkmış bir de duyuru yapıyor. Kamuoyuna duyuru, Emine Koçak iftira attı diye. Kim kime iftira atıyor? Herkes haddini bilsin. Ya ben ben ne zaman yalan söyledim ya? Halim Öztoprak. Sen bizim ilçede gazetecisin değil mi? Sen nasıl gazetecisin ya? Sokak lambası gibi herkese yanıyorsun. Parayla haber yapıyorsun. Daha C H P'nin Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar seni dava etmedi mi? Sana her lafı söylemedi mi? Yalancı iftiracısın sen. Sen gazetecilerin yüz karasısın demedi mi? Dedi. Kadir Aydar dedi.
Halen çıkmış diyor ki Emine Koçak. Niye sana para mı teklif ediyorlar? Bakın bu adamlar bana, tekrar ediyorum. Sayın savcılarım, Sayın Cumhuriyet Savcılarım, Sayın Emniyet Amirim, Sezer Katkay denen bu adam C H P'nin belediye başkanı. Bu adamı arattırdı ve bana haftada yüz bin lira rüşvet teklif ettirdi. Haftada yüz bin lira. Bakın ben kabul etmedim. Ben doğruları söylüyorum. Ben Allah rızası için doğruları söyleyeceğim. Ne yalanı ya? Bir de çıkmış duyuru yapıyor. Bir de belediye çalışanlarını tehdit ediyorsun. Hasbinallah ve nimel vekil. Hasbinallah ve nimel vekil. Bankamatikçilerinden bahsetsen. Neşe Onar. Neşe Onar mıydı o kızın adı? Emre Onar'ın kar- karısı. Daha iki gün önce gelmiş. Cingar çıkarmış beni bankamatikçi olarak bizim yayından sonra çıkış verdiler. Tekrar alacaksınız. Hepinizi rezil ederim diye belediyenin içinde bangır bangır bağırmış. Bak bankamatikçi sizi tehdit ediyor. Beni diyor tekrar alacaksınız işe diyor. Tamam diyorlar, iki gün sonra alırız diyorlar. Ortalık durulsun da diyorlar. Bakın bunları yaşıyoruz bunları. Kaç tane, kaç tane bankamatikçim var, çık açıkla. Biz biliyoruz. Dinçer Koçak, çık açıkla yüreğin varsa. Azıcık vefan varsa Türkeş bile. Çık da açıkla. Üç kuruşluk dünya için hepiniz var ya sus pussunuz. Hepiniz sus pussunuz. Çıkar için, menfaat için, üç kuruş için. Bak insanlar tak diye ölüyor. Bak sabah konuştuğum adam akşam kalp krizi geçiriyor, ölüyor. Hiç Allah korkunuz yok mu ya? Mezara gireceksiniz. O toprağın altına gireceksiniz. Ben bugün varsam yarın yokum. Ben elli yaşında kadınım. Ben bugün varsam yarın yokum. Ben gerçekleri söyleyerek öleceğim. Dost doğru öleceğim. Sizin gibi yamuk yumuk değil. Sonra da yalancı. Yalanı en güzel siz biliyorsunuz. Aha görüyoruz C H P'lileri. Meydanlarda görüyoruz. Birbirinize giriyorsunuz. Bak yine belediyede birbirinize girmişsiniz. Ya burası şey cumhuriyeti mi ya? Neydi o Mücahit? Muz. Muz cumhuriyeti mi? Yumurtalık Belediyesi'nde neler oluyor? Nedir bu ya? O susuyor, bu susuyor, ört bas, ört bas. Ya kardeşim çıkın. Çıkın, yüreğiniz şu kadar yok mu Emine Koçak'ın yüreğinin şu kadar yok mu sizde? Çıkın da söyleyin ya. Telefonu açıp bana söylemeyin. Gidin orada savcımız var, emniyet amirimiz var. Hiç mi yüreğiniz yok? Hala sizi tehdit ediyorlar. Rızkı veren Allah'tır. Kim ya bunlar? Çete gibi silahlanmışlar belediyede. Turnikeler yapılıyor. Emine Koçak belediyeye giremez. Nasıl giremez ya? O belediye benim de belediyem. Ben o vatanın, o, o ilçenin evladı değil miyim? Sezer Katkay sen nerenin evladısın? Sen nereden geldiğini unuttun. Emine abla diyor ben paraları diyor bağış adı altında topluyorum, ispat edemezler diyor. Ne kadar topladın? Ne kadar topladın? Açıkla. Bana yüz bin lira rüşvet teklif ediyorsun haftada. Hadi açıkla.
Arkadaşlar kusura bakmayın, çok sinirlendim. Bunların yalanına inanmayın. Bakın bunların her şeyini biliyorum. Sayın savcılarım. Biliyorum. Bakın belediyede neler oluyor. Ya iki tanesini çağırın da ifadesini alın ya. Ya alın ya, buradan suç duyurusunda bulunuyorum. Adamlar sustalı bıçaklar çekiyorlar, birbirlerine kesiyorlar. Örtbas ediliyor sonra da. Evet arkadaşlar. Ee, bıçaklanan kişi, daha doğrusu pantolu kesilmiş, belediyenin içinde kameraların önünde olmuş bu olay. Emirhan ismi, soyadını söylemiyorum. Emirhan. Emirhan niye söylemiyorsun? Neden söylemiyorsun seni e, Sezer'in muhasebecisinin bıçakladığını, sustalı bıçak çektiğini? Neden söylemiyorsun kardeşim? Neden korkuyorsun? Senin de mi açıkların var bunlarda? Bu adamlar inanılmaz olaylar çeviriyorlar. İnanılmaz. Emba'dan yirmi iki bin lira para aldılar. Akka Tokka'yla arsa sattınız. Nereye gitti bu yirmi iki bin milyon? Açıklayın. Niye çıkıp açıklamıyorsunuz? Dal kestik, budak kestik, yol süpürdük, şunu yaptık. Senin daha belediyenin araçları nerede? Sen onun hesabını ver. Ben buradan konuşuyorum, konuştu diyorsunuz. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, spontane gelişti. <coughs> Biraz sinirlendim. Ee, bunlar, bunlar böyle işte arkadaşlar. Bunlar böyle. Bakın birçok kişi ne diyor yumurtalıkta? Belediyede senin maaş verdiğin o işçiler bile ne diyor? Elimiz kırılaydı da oy vermeyeydik diyorlar. M H P'li, ülkücü ne kadar kardeşlerimiz varsa çalışan hepsini mobbing uygulayarak çıkarttınız işte. Çıkarttınız birkaç yalakanın haricinde, bankamatikçinin dışında. Hepsini çıkarıyorsunuz. Neden? Neden? Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızı sevdikleri için mi? Resmini paylaştıkları için mi? Aynısını Zeydan Karalar da yapıyor Büyükşehir'de. Ondan sonra e, Hüseyin Sözlü ile resim paylaştılar diye mi? Bırakın. Yumurtalıkta diyor ki asbestli boruları Zeydan Karalar döşedi, sularımız geldi. Nerede Zeydan Karalar yaptı? Hüseyin Sözlü yaptı. Suları kesile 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 o kadar bangır bangır bağırdığınız sularımız kesiliyor. Adam bütün boruları e, yumurtalıkta asbestli boruları Hüseyin Sözlü döşedi. Ondan sonra o da geldi, açılışını yaptı, musluğu açtı. Sonra diyorsunuz ki Zeydan Karalar yaptı diyorsunuz. İki gün önce Zeydan Karalar yumurtalıktaydı. Cenazeye gitti, oraya buraya birkaç göstermelik. Daha doğrusu benim yayından sonra Erdinç'ten bilgi almaya gitti. Çünkü birbirlerinin açıklarını örtüyorsunuz. Devam edin. Devam edin. Ben buradan söylemeye devam edeceğim. İsterseniz benim kellemi kesin. İster, istediğiniz kadar beni tehdit edin. İsterseniz doğruları söyledim diye Adana'nın beş Ocak meydanında beni dar ağacında asın. Ben gerçekleri söylüyorum. Buradan herkese doğruları söylemek zorundayım. Ben yirmi beş senelik siyasetçiyim. Yumurtalığın en ağır bedellerini ödemiş kadınım. Birkaç çapulcuya, ite kopağa da Haysiyetimizi ayaklar altına aldırtmayız. Para için satlık adamları görüyoruz. Parayla haber yapan satlıkları da görüyoruz. Evet arkadaşlar. Mücahit, e, yorumlar var mı izleyenlerimizde?
İzleyenler çok yüksek. Ee, evet.
İzlesin C H P'liler. C H P'liler izlesin beni. Hayırdır ya?
Çok fazla izleyenimiz var. Ee, Celal İlter iyi yayınlar diliyor. Turgut Aytaç izliyor.
Sinirlendim, kusura bakmayın.
Ali Çatal, e, İbo Brown e, Amerika'dan, Kanada'dan izliyor.
İbrahim. Kanada'dan.
Hanedan Yapı, Ali Ayçiçek, Gürsel Öcal, e, bu şekilde e, İbrahim Bey'in de e, ödülleri var. Yıldız göndermiş.
Abi Sezer Katkay bana ne dedi? Halil Avcı'dan sekiz yüz bin sekiz yüz bin taksite bağladım, rüşvet aldığını söyledi. Bağış adı altında. Nerede bağış makbuzların? Nerede? Marin Otel'den üç yüz bin lira aldığını sen kendin söyledin. Marin Otel söylemedi bana. Yine inşaat firmasının birinden yine aldığını söylediler. İsmini söylemiyorum Yumurtalık'ta. Herkes biliyor. Bu ASKİ'nin karşısında büyük bir bina yapılıyor. Hemen o Kumsal Otel'in hemen arkasında arkadaşlar bir bina yapılıyor. Buranın ruhsatı durduruldu. iki bin dört yüz iki bin beş yüz metrekareyken arsa e, yapı denetim e, durdurma kararı alarak belediyeye bildirdi. Bir süre durdurdular. Türkeş'te, Türkeş zamanından olan bir hata bu. Sonra burası ne hikmetse iki bin beş yüz metrekare olan yer arkadaşlar, bakın buradan söylüyorum. beş bin küsür metrekareye dört bin küsürlere geldi. dört bin sekiz yüz mü oldu? Bende vardı kayıtta. Bende var belgeleri. iki bin e, küsür olan inşaata yapı denetim burası neden iki bin küsür, e, iki bin dört yüz metrekareyken neden beş bin küsür oldu diye, beş bin metrekareye yakın oldu diye yapı denetim durdurma kararı veriyor. Bunlar tutuyorlar Erdinç Altıok ve bu Sezer Katkay diyor ya bana, hani bana dedi ya telefonda, yemin ediyorum size. Bana diyor ki her inşaat firmasıyla anlaşıyorum, ikişer üçer tane daire alıyorum. Gayri resmi ortağım diyor. Her bir daire yedi milyon değerinde, denize nazır arkadaşlar. altı milyon, on milyon, yedi milyon değerinde. Bu nasıl bir rant? Bu nasıl bir çark? Yapı denetim durduruyor. Sonra ne yapıyor ediyor bu Erdinç Altıok ve Sezer Katkay yapı ruhsatını tekrar onaylıyorlar. İnşaatı tekrar başlıyorlar. Nasıl başladınız? Bu inşaat firması kim, buradan soruyorum. Kim? Kimsin sen? iki bin küsür olan metrekare nasıl oldu da beş bine geldi? Yapı denetimin durdurduğu inşaat nasıl devam etme kararı aldı? Söyleyin. Hadi açıklayın. Açıklayın.
Nazan'ın biliyorsunuz restor- restorantını. O takıların satıldığı ahşap bir tane platform var. Onun altı kafe. O kadını çıkarttınız oradan. Başka yer verdiniz. Kira desteği vereceğiz falan filan çıkarttınız. Kadından seksen bin lira niye aldınız? Kirasını ödediği halde. Bira büfeleriniz, milli emlakın, milli emlağa ait olan kaldırımın üstünde ne işi var? Sahilde başkasının tapulu malı olan, tapulu malı olan yere siz nasıl restoranlar, barlar, bira satış noktaları kuruyorsunuz belediye eliyle? Bakın belediye şirketinde geçenlerdeki meclis toplantısında bir şirket daha kuruldu Sezer Katkay'ın adına belediye şirketi olarak. Hayırdır? Niye sormuyorsunuz? Meclis üyeleri neden sormuyorsunuz? AK Parti, M H P'nin meclis üyeleri neden sormuyorsunuz? Sizin de mi çıkarlarınız var? Yumurtalığı sattınız, yediniz, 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 yediniz yıllarca. Bitiremediniz, bitiremediniz. Yazıklar olsun hepinize. Sonra da çıkmış basın kamuoyuna duyuru. Kamuoyuna duyuru ne ya? Sen de Halime Toprak. Sen Kadir Aydar'ın söylediklerine cevap ver önce. Satlık dedi ya sana. Sen önce o satlık gazetecisi olduğunu söyledi ya. Sen önce, önce onun e, cevabını ver. Duydun mu? Evet arkadaşlar, herkese Adana'dan, Yumurtalık'tan kucak dolusu selamlarımı iletiyorum. Ee, bunların duyurusuna muyurusuna inanmayın. Bunların her tarafları yalan, dolan, palavra, her şey var. Üç kağıt, sahte, her şey, her şey var arkadaşlar. Bunların hiçbir sözüne inanmayın. Siz beni dinleyin. Ben bir şey biliyorum ki konuşuyorum. Bir dahaki seçim o seçimi senden alacağım. Seni İzmir Marşı'yla göndereceğim. Belediye nasıl yönetilir ben sana anlatacağım. Ben size göstereceğim belediye nasıl yönetilir. Ölmez de sağ kalırsam, Allah nasip ederse bana, ben de Yumurtalık Belediye Başkanı olacağım. Bir belediye nasıl yönetilir? Garibanın yanında nasıl durulur? Köylü Mehmet Emmi'ye nasıl durulur? Müteahhitlerle nasıl öyle yolsuz haksız anlaşmalar yapılıyor? Bunların hepsi ifşa olacak arkadaşlar. Hepsini böyle tek tek anlatacağım. Ben belediye başkanı olsaydım her hafta, her ay meclis toplantısında ne yapıldı tek tek size anlatırdım. Tek tek açık oturumlarda anlatırdım. Billboardlara yazardım. Bunlar ne yapıyor? Örtbas. Bakın bıçaklanıyor, birbirlerini bıçaklıyorlar, olaylar oluyor. Örtbas ediyorlar, örtbas. Hafif yaralı olabilir ama pantolonun kesildiğini kendisi arkadaşına söylemiş. Bugün arkadaşı aradı, söyledi bana. Kime söylediysen o beni aradı. Ee, Emirhan. Emirhan mıydı? Korumanın adı. Emirhan, kime söylediysen pantolonum kesildi abi. Hafif, ya, hafif yaralandım. Dedin mi demedin mi? Kime dedin? Kameraları açın. Kameraları sakın silmeyin. Kamera kayıtlarında var. Var sayın emniyet amirim. Kamera kayıtlarında var. Kameraların önünde olmuş bu olay. Evet arkadaşlar. Çok sinirlendim, kusura bakmayın. Herkese Adana Yumurtalık'tan selamlarımı iletiyorum. Allah'a emanet olun. Perşembe günü canlı yayında görüşmek üzere. Bomba haberlerle huzurlarınızda olacağız.